Ve geldik memnun olmayan, her şeyinden tukaka denen, onu alamadı, bunu veremedi, onu satamadı, bunu alamadı denen Beşiktaş gruplara girdi. 3 maç, biri Pendik maçı, trafik kazası gibi bir hakem faciası diyeceğim ona, başka bir şey diyemeyeceğim. Kaptan Şenol Güneş geminin başında, bir çalkantı içinde bir Beşiktaş, iyi bildiğim için söylüyorum. Sivas'ı bir devrelik futboluyla 2-0'la geçti. Bir Şenol Güneş veteranımız var. Bir seyredelim hocam. Sonra devam edelim.
Bugün kazanmamız gereken bir maçtı. Sizin de bildiğiniz gibi sezon sonunda geçen sene Konya ile sahamızda beraber kaldık. Ligin ilk maçında da yine sahamızda beraber kaldık. Taraftarın önünde iki maç kazanamadan ayrılmak iyi olmamıştı. Puan açısından da moral açısından da önemliydi. Bugün kazandık, mutluyuz. Onları bilmiyorum ben, yani onları bekliyoruz. Transfer biz nerede başlamıştık kampa gitmeden? Haziran'da başlamıştık. Temmuz'da Almanya'da beraberdik. Orada da konuşuyorduk. Bugün de konuşuyoruz inşallah. Bitecek yani. Kulübün ekonomik koşullarına, takımın durumuna göre transfer yapılır. Hala şans var demektir. Gelince konuşuruz. Onlara zaten girmiyorum transfere fazla. Söyledim az evvel, gruplara fazla girmiyorum. Şimdi bir tatil yapsın arkadaşlar. Milli maçlar oynasınlar. Ondan sonra lig maçı ve şeyi, ama grupta her takım yarışacak yani. Bu işlerde iyi takımlar var. Brüj'de, Bodo Glimt'te, hepsi iyi takımlar. Bakacağız ona yani. Ama gruptan çıkmak istiyoruz tabii. Önce gruba kalmak istiyorduk. Şimdi çıkmak istiyoruz. <laughs> Gruba girmek istiyoruz, çıkmak istiyoruz. Ama çıkarken iyi çıkmak istiyoruz tabii. Söyledim az evvel, gruplara fazla girmiyorum. Şimdi
Aydın hocam, Şenol Güneş çok gülmez. <laughs> Geçen iki tane şeyiyle güldü. Biri inşallah gol yemeyiz dedi Kiev maçında. <laughs> Beşiktaş yemedi, gülüyordu. Orada benim garibime gitti. Bir ironi mi yapıyor diye düşündüm. Ama seversiniz, sevmezsiniz. Yani bizim için söylemiyorum. Genel kamuoyu için söylüyorum. Şenol Güneş iyi bir teknik direktör, iyi bir yetiştirici. Çok iyi böyle futbolcunun şeyinden anlar mı bilmiyorum onu. Tabii onu siz teknik direktör olarak şey yaparsınız. Ama Sivasspor ilk defa mağlup oldu. Demek ki Servet Çetin derli toplu bir takım yapmış. Hocam bakıldığında sıkıntılı görünen bir Beşiktaş ama çaktırmadan da işlerini yapan bir Beşiktaş. Buyurun hocam.
Şenol Güneş'le ilgili hemen söyleyeyim. Şenol Güneş'in en büyük artısı ki ben alt liglerde çalışırken buna çok dikkat ederdim. Oyuncu kalitesi mevcut ama değer kaybetmiş oyuncu grubunu bir noktaya getirme konusunda Şenol Güneş en iyi hocalardan biridir. Yani geçmişte kaliteli bir futbolcuyu o riskleri de alıyor gerçi kendisi. Yani onun değer kaybetmiş olması onu umursamıyor. O tekrar bir pozisyona getirebiliyor. Beşiktaş şimdi Galatasaray Fenerbahçe arasında konuşulurken kadro yapısı olarak onlar kadar yıldızlara sahip olmasa dahi, yani öyle gözükse dahi Beşiktaş'ın da ciddi alternatifli bir kadro oluşturduğunu düşünüyorum. Zira son dönemde gelen Bahtiyar çok yönlü bir oyuncu.
Evet hocam.
Ben mesela Şenol Güneş o tür oyuncuları çok sever. Her yerde kullanabileceğiniz bir oyuncu. Nasıl az önce Fenerbahçe'de Ferdi için söylediysem çok yönlü bir oyuncu. Keza işte İngiltere'den gelen Chamberlain de iyi bir oyuncu. Onu da bence bir ivmelendirme kazandıracağını düşünüyorum. Dele Alli her ne kadar olmasa da ki o Şenol Güneş'le alakalı değil.
Ben Sivas maçında beğendim hocam.
Ben de beğendim. Yani Şenol Güneş oyuncunun gelişimiyle ilgili, formuyla ilgili ve kullanacağı yerle ilgili çok tecrübeli. Beşiktaş'ın işte Rashica'nın da gelmesi, işte Cenk'in fizik olarak hazır değil bir hale geldikten sonra Beşiktaş'ın da böyle bir teknik adam olarak baktığında alternatifli bir kadro oluşturduğunu, başarılı olabilecek bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den isim olarak eksiği gözüküyor olabilir ama bence daha derli toplu. Seyirciyle de bir bütünleşme sağlanırsa bu Beşiktaş böyle seyircisi sanki sizinle de çok Beşiktaş maçlarına gidiyoruz.
Evet hocam.
Sanki böyle bir şey bekliyor, böyle bir hata, bir yenilgi, bir şey bekler pozisyonu, pundunu bekliyor gibi. O niye bekliyor onu da anlamış değilim ama.
Ya huzursuzluk var. Evet dediğiniz gibi yani. Ama bu da şöyle bir şey söyleyeyim. Ben geçen gün Sayın Ahmet Nur Çebi'nin basın toplantısına gittim. Bizzat gittim izlemek için. Bir şey vücut dilini okumak için hocanı, başkanın. Sayın Başkan tedirgin, gergin. Ya yapmayın Sayın Başkanım. Bu bir iğneli fıçıya girdiniz. Beşiktaş'ı aldınız. Öyle bir kötü durumdaydı ki 6 ay maaşlar ödenmeyen bir durumdan, elektriği kesik bir durumdan aldınız. Teşekkür ederim Beşiktaş camiası. İyi bir yerlere getirdiniz. Bu kadar gerginliğe, bu kadar millete şey yapmaya gerek yok. Çok da doğru yapıyorsunuz. Yani gayet de güzel hareket ediyorsunuz. Şu bayrakları gördüm ya çok gururlandım. Niye biliyor musunuz arkadaşlar ya? Biz maçta şey verdik. Voleybol maçını, kızların voleybolunu verdi şeyde orada.
Evet. Ekrandan verdi.
Çok güzel ve terk etmedi. Seyrettiler Aydın.
Evet.
Yani gurur verici şeyler.
Ama Beşiktaş seyircisi mesela Sergen Yalçın döneminin son gitmeye yakın dönemlerinde o kadar maçlar kötü giderken bu tepkiyi vermedi mesela. Şimdi Beşiktaş Avrupa'da galip. Türkiye Ligi'nde maç kaybetmeden geliyor dediğiniz gibi Pendik maçı haricinde. Ama seyirci bir şeyden bir memnuniyetsiz.
Memnuniyetsiz.
Evet.
Vıdı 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 yapıyor.
Sanki böyle eski dönemi arar gibi bir durumu var.
Ya
Böyle en ufak mağlubiyette Beşiktaş camiasında
Hocam araya gireceğim.
gir gir.
sıkıntılar olduğu gibi
Gir ve hemen toparlayalım.
Beşiktaş seyircisinin memnuniyetsizliği sadece marka isim, diğer iki takımın marka isimleri çok çok sıklıkla almaya başlaması, geçen seneden başlayan Galatasaray'ın bu sene devam etmesi, Fenerbahçe'nin de Galatasaray'a bu yıl benzemeye başlaması nedeniyle Beşiktaş taraftarı mutsuz hissediyor kendini.
alması. Kendilerini almaması.
Erkut.
İşin bakış açısı bu.
Erkut.
Ama kimse kasaya bakmaz.
UEFA'ya bak Erkut. UEFA'ya biraz sonra değerli Trabzonspor Başkanı, ikinci başkanın açıklamalarına geleceğiz. UEFA'ya 3 yıllık kontrat verdin, imza attın. TFF'ye karşı imza attın. TFF tırnak içinde söylüyorum, böyle bir şey olmaz tabii de, ihraç eder.
UEFA gözyaşına bakmaz. Avrupa'dan men eder. Birinci, anladım ama birinci ayağa geçemedi.
Taraftar buna bakmıyor abi.
Bak.
Taraftar ne diyor biliyor musun? Bak diyor Fener almış diyor, Galatasaray almış diyor. Ben niye alamadım diyor.
Ama Erkut tamam.
Bu kadar abi. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama mevcut isyanın gerekçesi bu.
Ama bak taraftar tamam ama taraftar da bir şeye inanmalı. Demeli ki şu zor dönemi, şu üç, mesela Fenerbahçe niye rahatladı? O üç dönemi atlattı. Sayın Ali Koç atlattırdı o dönemi. Şimdi Beşiktaş'ın 2 senesi var. Bak geçen seneyi alın teriyle atlattı Aydın Hocam.
Evet.
Çünkü sıkıntı vardı. Mesela şimdi hemen gruplarına gelelim. Trabzon ve Rizespor konuşacağız. Şöyle arz edeyim size. Konferans grubunda tabii ki bir ekol var. Bruges. Belçika ekolü. Arkasında efendime söyleyeyim Bodo Glimt.
Bodo Glimt var.
Glimt o da berbat bir şey. Yani berbat dediğim bir İskandinav takımı.
Çok iyi bir takım. Çok iyi bir takım.
Lugano'dan korkmuyorum.
Hı hı.
Çünkü İsviçre'de belli olmuyor. İşte Aydın Hocam zamanı ekonomik kullanıyoruz. Siz lütfen.
Hemen söyleyeyim, takip ettiğim için Kulüp Brugge bu sene Avrupa'nın çıkış yapan takımlarından bir tanesi olacak. Çok iyi futbolcuları var.
Evet hocam.
Transfer borsasında da çok değerli oyuncuları var. 30 milyon eurolar, 20 milyon eurolar, hatta istenilen futbolcular.
Evet Andreas Olsen var hocam.
Evet, çok iyi futbolcu. Gerçi bu hafta lig dönüşü kupa dönüşü yenildiler.
Gent'e yenildiler.
Ben maçı da izledim.
İzledin mi hocam?
Çok iyi takımı var Kulüp Brugge'ün. Çok da şöyle söyleyeyim. Hani bir kaliteli takım ayağa oynamayı devamlı seven, boş top atmayan, şişirmelerin olmadığı, çok kaliteli ayakların olduğu bir takım. Ben hatta maçı izlerken de Beşiktaş'ta ilk maç orada galiba değil mi?
Evet hocam.
Onu biraz hayal ederek Beşiktaş'a zorluk çıkarabilecek bir takım. Yani Beşiktaş'la Bruges bu grubun en iyi takımları.
Force ederler 1-2 diyorsunuz hocam.
Evet. Diğer takımlar dediğiniz gibi kuzey takımlarında Erkut Bey'in dediği gibi her zaman ters bir pozisyonlar olabilir. Onlar disiplinli takımlar. Ama İsviçre takımından da çok bir şey olacağını sanmıyorum. Beşiktaş bu gruptan yani en kötü ikinci olur ama birinci olması gerekiyor. Ama Kulüp Brugge takımı bu sene özellikle söylüyorum Avrupa'da en flash takımlardan biri olacak.
Hocam işte bak Bruges'de duruyor. Vanaken 31 yaşında.
Evet.
Takım kaptanı. Orada yetişmiş, oradan çıkmış. 10 numara top oynuyor. Seyrettiniz siz bu haftada onu. Yani Thiago var Brezilyalı. Efendim dediğimiz gibi Andreas Olsen aldılar 22 yaşında hocam.
Çok önemli oyuncu.
Yani yabana atılacak bir takım değil.
Danimarkalı golcü. Değil.
Erkut ilave edeceğim bir şey var mı Beşiktaş için?
Ben Bodo Glimt'te dikkate almak gerektiğini söylüyorum.
Buyurun.
Norveç Ligi'nin şu anda yanlış hatırlamıyorsam 21. haftası oynandığı diye hatırlıyorum. Norveç Ligi'nde Galatasaray'ın rakibi Molde şu an 4. iken Bodo Glimt lider. Yani oradan yola çıkalım.
Evet.
Nasıl bir rakiple oynayacağını Beşiktaş'ın.
Tabii.
Üstelik ben ayın 3'ünde 2 gün önceki maçların özetlerini izledim. Harmekamen'le oynadılar. Orada da 4-4 bitti. Çok gollü bir maçtı.
Ya ne yaptınız? Evden mi çıkmadınız? Maşallahınız var yani hocam.
Yani işimiz hani bununla alakalı çok şikayet var evden ama yani <laughs> mecbur işimiz bu.
Böyle en derinlerde. Tebrik ederim. Devam. Gaz kesmek yok hocam.
Dolayısıyla Beşiktaş'ın en az Brugge kadar dikkate alması gereken bir takım olduğunu düşünüyorum.
Tayfur Bingöl.
Şenol Güneş'in çok istediği bir oyuncu olduğu için ben dediğim gibi joker oyuncuları seviyor. Hem dinamik hem atletik hem her bölgede oynatabileceğini düşünüyor. Santrofor bile oynayabilecek bir futbolcu. Tamamen Şenol Güneş'in kendi bireysel isteğinden dolayı aldığını düşünüyorum.
Eric Bailly saat 9'da geliyor. O şey 19'da burada.
Valla bir gün programın başında Galatasaray taraftarı nasıl yangın yaptıysa dün gece de Beşiktaş taraftarı yangın yaptı bu futbolcuyla ilgili.
Basın medya açıkladı. Evet.
Beşiktaş'ın stoper konusunda özellikle pasör stopere ihtiyacı var. Bailey'nin bunu karşılayıp karşılamayacağı konusunda şüphelerim var.
Nicolas Pepe?
Henüz transferi açıklanmadı.
Olmadı, konuşmayalım diyorsun.
Olacak gibi de değil gibi.
Peki.